Merhaba, kanalımızın saygıdeğer izleyicileri, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle ilginç bir konuyla karşı karşıyayız. Yasaklanan ve skandala karışan arabalar. Bu arabalar yollardan değil, tarihten de silindi. Peki neden? Bugün otomobil tarihinin en tartışmalı modelleriyle yüzleşiyoruz. Bazı arabalar yollara çıkmadan tarihten silindi. Bazıları ise yolları fethetti ama bir anda yasaklandı, toplatıldı, hatta lanetlendi. Peki neden? Güvenlik mi, siyaset mi? Yoksa işin içinde çok daha derin bir hikaye mi var? Bugün otomobil dünyasının en tartışmalı, en olaylı ve en şaşırtıcı yasaklama hikayelerine birlikte göz atıyoruz. İlk aracımız Chevrolet Corvair, hızla gelen felaket. 1960 yılında General Motors devrim niteliğinde bir otomobil tanıttı. Chevrolet Corvair. Arka motorlu, hava soğutulmuş bu kompakt araç, Avrupa'daki Volkswagen Beetle'ın Amerikan karşılığı gibiydi. Ancak onun kaderi bir otomobilden çok bir savaş meydanı oldu. 1965'te genç bir tüketici hakları avukatı olan Ralph Nader, Her Hızda Güvensiz adlı kitabıyla Corvair'ı adeta topa tuttu. Kitabın ilk bölümünde Corvair'in tasarımındaki süspansiyon sistemi ani manevralarda kontrolden çıktığı gerekçesiyle açıkça hedef gösterildi. Kitap bomba etkisi yarattı. Amerikan halkı bu otomobile olan güvenini kaybetti. Sadece 3 yıl içinde satışlar 237 bin seviyesinden 6 bine düştü. 1972 yılında ABD Trafik Güvenliği Kurumu NHTSA, Corvair'in diğer otomobillere kıyasla aşırı tehlikeli olmadığını açıklasa da iş işten geçmişti. Corvair üretimi 1969'da tamamen durduruldu. Kaza oranlarıyla değil, algıyla batırılan bir modeldi Corvair. Ama otomobil tarihinin ilk büyük tüketici tepkisiyle iptal edilen aracı olarak yerini aldı.
Karışamam ki. Hep beni, beni mi
İkinci aracımız DeLorean DMC-12, bir skandalın anatomisi. Bir araba düşünün. Çelik gibi bir gövde, açılan kanat kapılar ve geleceğe meydan okuyan bir tasarım. DeLorean DMC-12, otomobil dünyasında adeta bir bilim kurgu nesnesiydi. Ama bu arabanın sonu Hollywood'dan değil, karanlık bir skandaldan geldi. Kurucusu John DeLorean, iflasın eşiğindeki şirketini kurtarmak için kokain ticareti yaptığı iddiasıyla FBI tarafından tutuklandı. Gizli yürütülen bir operasyondu bu.
Ancak mahkemede beraat etti çünkü bu bir tuzak operasyonuydu. DeLorean'ın avukatı, FBI ajanlarının başlangıçta ona meşru yatırımcılar olarak yaklaşarak onu anlaşmaya zorladığını mahkemeye başarılı bir şekilde gösterdi. Yine de hasar büyüktü. 1982'de şirket iflas etti. Yalnızca 9000 adet üretilebildi. Ancak ironik bir şekilde aynı yıl Back to the Future serisiyle DMC-12 sinema tarihinin ikonik arabası haline geldi. Gerçekte başarısız olan bu araç beyaz perdede ölümsüzleşti. Ama asla ticari başarı elde edemedi. Üçüncü aracımız Vauxhall Lotus Carlton. Yasal ama yasaklı. 1990'ların başında İngiltere'de sıradan bir sedan performans canavarına dönüştü. Lotus tarafından modifiye edilen Vauxhall Carlton. Bu araç 280 km hıza ulaşabiliyordu. O kadar hızlıydı ki suçlular tarafından kaçış aracı olarak kullanılmaya başlandı. Polis araçları onu yakalayamıyor, hatta helikopterler bile zorlanıyordu. İngiliz parlamentosunda bu araçların yasaklanması tartışıldı. Vatandaş neden bu kadar hızlı bir araca ihtiyaç duysun ki sorusu manşetlere çıktı. Resmi bir yasak çıkmadı ama kamuoyu baskısı sonucu üretim kısa sürede durduruldu. Yalnızca 950 adet üretildi. Bugün koleksiyon değeri taşıyor.
Vurdun gittin severken, durma yeter geri.
Dördüncü aracımız Porsche 959, ABD yasalarına takılan teknoloji harikası. 1980'lerin sonunda Porsche 959 modelini tanıttı. Döneminin ötesinde bir teknolojisi vardı. Dört tekerlekten çekiş, çift turbo, aktif süspansiyon. Ama bu araç ABD yollarına çıkamadı. Bill Gates bu arabayı ABD'ye getirdi ancak gümrükte yıllarca bekletildi. Çünkü ABD yasalarına göre araç emisyon ve güvenlik testlerini geçmemişti. 13 yıl boyunca her gün ceza ödedi. Sonunda yasa değişti ve Show or Display adı verilen bir özel düzenleme ile Porsche 959 gibi bazı koleksiyon araçlarına özel izin verildi. Bu olay, Amerika'da otomobil ithalatı ve yasaları konusunda bir dönüm noktası oldu.
Yetmez ki, zamanla yarışamam ki.
Beşinci aracımız Türkiye'den. Devrim Arabası. 1961 yılında Türkiye'nin ilk yerli otomobili Devrim Eskişehir'de üretildi. Cumhuriyet tarihine geçecek kadar önemli bir projeydi bu. Trenle Ankara'ya getirildi ancak araba benzin konulmadığı için çalışmadı. Basında benzinsiz otomobil diye dalga geçildi. Devlet desteği çekildi, proje rafa kalktı ve Türkiye yerli otomobil hayaline yıllarca veda etti.
Ah, ah,
Bazen bir araba sadece bir ulaşım aracı değildir. Bir sistemin yansıması, bir dönemin aynası, bazen de bir kurban olabilir. Bugün anlattığımız arabalar hata, cesaret, iftira ya da vizyonsuzluk yüzünden tarihe karıştı. Ama onların hikayeleri unutulmadı. Peki sizce en şaşırtıcı yasaklama hangisiydi? Yorumlarda fikrinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Ve bu tarz içeriklerin devamı için videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Desteğiniz bizim için önemli. Sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.